Esselamun aleyküm değerli dostlarım. Korkunun kalbine hoş geldiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü anlatacak çok karanlık hikayemiz var. Geçen yıl Kasım ayının soğuk bir gecesiydi. Akşam saatlerinde başlayan karın ağrım giderek dayanılmaz hale gelmişti. İlk başta önemsemedim. Belki yediğim yemekten kaynaklanıyordu diye düşündüm. Ama saat 9 olduğunda ağrı o kadar şiddetlenmişti ki nefes almakta zorlanıyordum. Annemi aradım, sesi telefonda endişeli çıktı. Hemen hastaneye git Berkay, dedi. Sakın bekleme. Saat gece yarısını geçmişti ki sonunda dayanamayıp acil servise gitmeye karar verdim. Dışarısı buz gibiydi, sokaklar ıssızdı. Taksiye bindiğimde şoför aynadan bana baktı. 40'lı yaşlarda yorgun yüzlü bir adamdı. Çok kötü görünüyorsun dedi. Karnım çok ağrıyor dedim zorlukla. Dayanamıyorum artık. Şoför hızlandı. Sokaklar ıslaktı, daha önce yağmur yağmış olmalıydı. Arabanın farları karanlıkta yolu aydınlatıyordu. Hangi hastaneye gidiyoruz diye sordu. En yakınına dedim. Ağrı yüzünden düşünemiyordum bile. Tamam, şehir hastanesine gidelim o zaman dedi. 10 dakika sürer. O 10 dakika bana saatler gibi geldi. Her tümsek geçişimizde acı daha da artıyordu. Şoför arada bana bakıyor, endişeli görünüyordu. Hastaneye vardığımızda bina adeta bir hayalet gemisini andırıyordu. Eski bir yapıydı. Cephesi çatlamıştı. Bazı yerlerinde sıva dökülmüştü. Yalnızca birkaç pencereden ışık sızıyordu. Taksiden inerken şoför, "Geçmiş olsun evladım, dikkatli ol" dedi. Neden özellikle dikkatli olmam gerektiğini o an anlamadım ama sesi tuhaf geldi. Acil servisin kapısından içeri girdiğimde beni soğuk ve karanlık bir atmosfer karşıladı. Koridorlar loş aydınlatılmıştı. Duvarlarda eski hastanenin fotoğrafları asılıydı. Bekleme salonunda sadece yaşlı bir kadın oturuyordu. Başı göğsüne düşmüştü, gözleri kapalı, neredeyse uyuyor gibiydi. Yanında genç bir adam vardı, muhtemelen oğlu, elinde plastik bir bardakta kahve tutuyordu. Bana baktı ama hiçbir şey söylemedi. Gece nöbetindeki hemşireye durumumu anlattım. Hemşire Deniz isminde genç bir kadındı, 25-30 yaşlarında. Yorgun görünüyordu. Gözlerinin altında morumsu halkalar vardı ama yine de yardımseverdi. "Tamam, seni hemen doktora götüreyim" dedi yumuşak bir sesle. Elime bir form verdi. "Bunu doldur lütfen." Formları doldururken elim titriyordu. Adım, soyadım, kimlik numaram, şikayetlerim. Hepsini yazdım ama yazım çirkin çıkmıştı. Formu hemşireye verdiğimde, "Geçmiş olsun, birazdan doktor gelecek" dedi. Beni küçük bir muayene odasına aldı. Oda küçüktü, köşede eski bir muayene masası, duvarda bir lavabo ve ayna, kenarda paslanmış bir dolap vardı. Duvarlardaki boya soyulmuştu. Tuhaf bir koku vardı. Dezenfektan ve başka bir şeyin karışımı, tanımlayamadığım bir koku. Tavandan sarkan ışık vızıldıyordu.
Doktor Orhan Bey birkaç dakika sonra geldi. 50 yaşlarında, saçları ağarmış, ciddi bakışlı bir adamdı. Gözlük takıyordu, tıpkı daha sonra göreceğim o hayalet gibi. "Merhaba, neyin var?" diye sordu. "Karnım doktor bey, dayanılmaz bir ağrı var" dedim. Doktor karnıma bastırdı, çeşitli yerlerden muayene etti. Her bastırışında yüzümü buruşturuyordum. "Acıyor mu?" diye sordu. "Evet" dedim. Birkaç soru daha sordu. Ne yedim, ne içtim, daha önce böyle bir şey oldu mu? Hepsini cevapladım. "Serum takalım, biraz beklemen gerekecek" dedi sonunda. "Muhtemelen bir enfeksiyon. Kan tahlili de yapacağız ama serum da verelim." Hemşire Deniz geri geldi, kolumu dezenfekte etti ve iğneyi taktı. İğne biraz acıttı ama karın ağrıma göre hiçbir şeydi. Serum şişesini tutarak beklemeye başladım. Oda soğuktu, çok soğuktu. Üzerimde ince bir hırka vardı, yetersizdi. Dişlerim kenetlenmişti. "Üşüdün mü?" diye sordu hemşire Deniz. "Biraz" dedim. Bana ince bir battaniye getirdi. "Al bunu üstüne ört. Serum bitmek biraz zaman alacak, bir saat falan." Garip bir sessizlik hakimdi. Belki de gece yarısının doğal hali buydu ama içimde tuhaf bir huzursuzluk vardı. Dışarıdan ambulans sesleri geldi, kapılar açıldı, kapandı, adım sesleri duyuldu. Sonra tekrar sessizlik. Saate baktım, saat tam 2'ydi. Yaklaşık 20 dakika sonra tuvalete çıkmak istedim. Hemşire Deniz'i buldum koridorda, başka bir hastanın kağıtlarına bakıyordu. "Hemşire hanım, tuvalete gidebilir miyim?" diye sordum. "Tabii, koridorun sonunda sol tarafta" dedi ve ekledi. "Dikkatli ol, serumu düşürme. İstersen ben de gelebilirim." "Gerek yok, hallederim" dedim. Serumu elimde tutarak koridora çıktım. Hastane koridoru uzun ve karanlıktı. Tavandaki ışıklardan yalnızca her üçüncüsü yanıyordu. Sanki elektrik tasarrufu yapılıyordu. Yanık ampuller vızıldıyordu. Adımlarımın yankısı kulaklarımda yankılanıyordu. Ayak seslerim garip bir ritim oluşturuyordu. Yürürken duvarlarda asılı eski resimlere baktım. Hepsinde eski hastane personelinin fotoğrafları vardı, siyah beyaz, solgun. Çerçeveler paslanmıştı. Bir tanesi eğri duruyordu, sanki birisi ona çarpmıştı. Koridorun ortasında bir tekerlekli sandalye vardı, terk edilmiş, kimse yoktu içinde. Yanından geçerken tekerleklerinden biri gıcırdadı. Durdum ve arkama baktım. Kimse yoktu. Kalp atışlarım hızlanmıştı. Tam tuvalete doğru yürürken önümden beyaz önlüklü bir doktor geçti. Çok ani oldu. Sessizce çıkmıştı, adım sesini duymamıştım. Önlüğü eskiydi, üzerinde küçük lekeler vardı, kan lekeleri gibi görünüyordu ama emin değildim. Yüzünü tam göremedim ama orta yaşlı bir erkek olduğunu anlamıştım. Gözlüğü vardı, kalın çerçeveli, eski moda bir gözlük. Elinde bir dosya tutuyordu, mavi renkli, üzerinde yazılar vardı ama okuyamadım. Bana bakmadı bile, hiç göz teması kurmadı. Sanki ben orada değilmişim gibi. Hızlı adımlarla geçti ve koridorun karanlık kısmına doğru yürüdü. Ayak sesleri bile yoktu. Bu beni biraz şaşırttı. Nasıl olurdu da ayakkabıları hiç ses çıkarmazdı. Tuvalete girdim. Tuvalet küçüktü, kötü kokuyordu. Ayna kırıktı, köşesinde bir çatlak vardı. Musluktan akan su paslıydı. İşimi hallettim ve dışarı çıktım. Tam o sırada yan koridordan hemşire Deniz geldi. Merakıma yenik düşüp hemşire Deniz'e o gördüğüm kişiyi sordum. "Bir doktor geçti şimdi" dedim. Beyaz önlüklü, gözlüklü bir adam.
Elinde mavi bir dosya vardı. Hemşire Deniz'in yüzü bembeyaz oldu. Bütün rengi uçtu. Elini ağzına götürdü ve gözleri fal taşı gibi açıldı. Bir an hiç konuşmadı. Sadece bana baka kaldı. Hemşire hanım, ne oldu? Bir sorun mu var? Diye sordum. Kalp atışlarım hızlanmaya başladı. Ne tarafa gitti? Diye sordu sesi çatırdayarak. Şuraya, koridorun karanlık tarafına dedim elimle göstererek. O anda kalbim hızla çarpmaya başladı. Hemşirenin tepkisi beni korkutmuştu. Bacaklarım titremeye başladı. Hemşire Deniz derin bir nefes aldı. Gözlerini kapadı, sanki kendini toparlıyordu. Sonra bana doğru yaklaştı. Koluma dokundu, eli buz gibiydi. Sesi fısıltı gibiydi. Berkay Bey, size bir şey söyleyeceğim ama lütfen panik yapmayın. O doktor, Doktor Vedat. 8 yıl önce bu hastanede öldü. Tam olarak sizin bulunduğunuz koridorda. Gece nöbeti sırasında kalp krizi geçirmişti. O an elimdeki serum şişesi neredeyse yere düşecekti. Parmaklarım gevşedi, şişe kaydı ama son anda yakaladım. Nefesim kesildi. Ne diyorsunuz siz? Diye kekeledim. Sesim zar zor çıkıyordu. Ben az önce onu gördüm, önümden geçti. Gerçekti, yanımdan geçti. Elle tutulur bir insandı. Hemşire Deniz başını iki yana salladı. Gözlerinde üzüntü vardı. Sizden önce de başkaları gördü onu. Her gördüğümüzde aynı şeyi söylüyoruz. Doktor Vedat'ın ruhu hala burada. Hala nöbetinde gibi dolaşıyor. Gece gündüz demeden. Bazı geceler onu defalarca görebilirsiniz, bazı gecelerse hiç. Soğuk bir ter bedenimi sardı. Ensemin tüyleri diken diken oldu. Bacaklarım titremeye başladı. Bu mümkün değil, ben hayaletlere inanmam dedim ama sesim inandırıcı değildi. Ben de inanmazdım dedi hemşire Deniz. Ta ki 2 yıl önce burada çalışmaya başlayana kadar. İlk gördüğümde bayılacaktım. Sonra alıştım. Yani alışıldığı söylenemez ama artık şok olmuyorum. Başka kim gördü? Diye sordum. Hala inanamıyordum. Çok kişi, dedi hemşire Deniz. Sesini alçalttı, sanki biri duyabilir gibi. İdareciler bunu saklamaya çalışıyor tabii. Hastanenin itibarı için. Ama bizler biliyoruz. Güvenlik kameraları bile bir keresinde kaydetmiş onu. Kayıt sonra kaybolmuş tabii. 2 yıl önce gece vardiyasındaki güvenlik görevlisi Tarık Bey gördü. Adam çocuk gibi ağlamıştı. Ertesi gün gelip istifa etti. Bu hastanede bir gün daha çalışamam dedi. Gelin sizi odanıza götüreyim dedi hemşire Deniz. Koluma girdi ve yavaşça yürüdük. Ayaklarım yere basıyor ama hissetmiyordum. O koridordan uzaklaşırken arkama bakmamaya çalıştım ama dayanamadım. Bir anlığına başımı çevirdim. Karanlık koridorun sonunda beyaz bir gölge gördüm. Duruyordu ve bana bakıyordu. Tam olarak benimle göz göze geldi. Gözlüğü camlarında neon ışıklar yansıyordu. Elindeki dosya hala yerindeydi. Hareket etmiyordu, sadece bakıyordu. Yüzünde hiçbir ifade yoktu, boş bir bakış.
Çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Boğazım düğümlenmişti. Hemşire Deniz kolumu sıkıca tuttu. "Bakmayın oraya," dedi. "Ne görürseniz görün, bakmayın. O da sizi görünce daha fazla yaklaşıyor. Ama o hala orada," diye fısıldadım. "Biliyorum," dedi hemşire Deniz. "Ama görmezden gelin. Yürümeye devam edin." Odama döndüğümüzde başım dönüyordu. Serum hala damlıyordu ama artık bu odada kalmak istemiyordum. Duvarlar üzerime çöküyor gibiydi. "Ben evime gitmek istiyorum," dedim. "Lütfen serumu çıkarın, eve gitmem lazım." Hemşire Deniz anlayışlı bir ifadeyle baktı. "Berkay Bey, anlıyorum sizi. Ama serumunuz bitmek üzere. Birkaç dakika daha sabırlı olun, sonra gidebilirsiniz. Kan tahlili sonuçlarınız da çıkacak. Doktor bir daha bakacak size. Lütfen bana o doktor hakkında daha fazla bilgi verin," dedim. Bilmek istedim. Eğer gerçekten bir hayaletle karşılaşmışsam en azından kim olduğunu bilmek istedim. Eğer gerçekten öldüyse neden hala burada? Niçin gidemedi? Hemşire Deniz sandalyeye oturdu. Derin bir iç çekti ve uzun uzun anlatmaya başladı. Doktor Vedat bu hastanenin en sevilen doktorlarından biriydi. 30 yıl çalışmıştı burada. Geceli gündüzlü çalışırdı. Hastaları onun için her şeyden önemliydi. Ailesi bile şikayet ederdi çünkü evde hiç vakit geçirmezdi. Karısı boşanmak istemiş bir ara ama Doktor Vedat "Ben bu hastaneden ayrılmam" demiş. Sonunda karısı kabullenmek zorunda kalmış. "Çocukları var mıydı?" diye sordum. "Bir kızı vardı," dedi hemşire Deniz. Gözleri nemlenmeye başladı. Güzel bir kızdı, tıp fakültesinde okuyormuş. Babası gibi doktor olmak istiyormuş. Ama babasının ölümünden sonra fakülteyi bırakmış. Artık doktor olmak istemiyormuş. "Doktorluk babamı benden aldı" demiş. Şimdi başka bir şehirde yaşıyormuş. Çok üzücü, dedim. Gerçekten de kalbim sızladı. "Bir gece tam da sizin gördüğünüz koridorda nöbet tutuyordu," diye devam etti hemşire Deniz. Saat 3 gibiydi. O gece acile çok fazla hasta gelmişti. Trafik kazası olmuş, 3 kişi ağır yaralıydı. Doktor Vedat saatlerce ameliyathanede kalmış. Yorgundu ama dinlenmedi. Ameliyattan çıktıktan sonra diğer hastalara bakmaya başlamış. Birden göğsünü tutmuş ve yere yığılmış. Diğer doktorlar koşmuş ama kurtaramamışlar. Kimse fark etmemiş mi kalp sorununu diye sordum. "Doktor Vedat çok iyi saklıyormuş," dedi hemşire Deniz. "Zaten doktorlar genellikle kendi hastalıklarını ihmal eder. Herkese bakar ama kendine bakmaz. Peki neden hala burada?" diye sordum. Asıl merak ettiğim buydu. "Bazı insanlar öyle bağlanır ki yaptıkları işe, ölüm bile onları ayıramaz," dedi hemşire Deniz. Doktor Vedat'ın ruhu sanırım hala hastalarına bakmaya çalışıyor. Onu görenler hep aynı şeyi anlatır. Elinde dosya, beyaz önlük, gözlük. Hiç konuşmaz, sadece koridorlarda yürür. Bazen hasta odalarının kapısında durur, içeri bakar. Bazen de ameliyathanenin önünde. Sanki hala çalışıyor gibi. Birilerine zarar verdi mi? Diye sordum endişeyle. "Hayır," dedi hemşire Deniz başını iki yana sallayarak. Doktor Vedat nazik bir insandı.
Ruhu da öyle. Sadece görüntüsü korkutucu. Ama kimseye dokunmuyor, kimseye zarar vermiyor. Sadece var. Bazen hastalar iyileşirken onu gördüklerini söylüyorlar. Beyaz önlüklü bir doktor geldi, bana baktı, sonra kayboldu diyorlar. Belki de hala iyileştirmeye çalışıyor. Serumum bitmişti. Hemşire iğneyi çıkardı ve koluma pamuk bastırdı. Artık gidebilirsiniz. Kan tahlili sonuçlarınız normal. Bir enfeksiyon yok. Muhtemelen stres kaynaklıydı ağrınız ama size bir tavsiyem var diye ekledi. Sesi ciddiydi. Bu gece gördüklerinizi unutmaya çalışın. Bazen bazı şeyleri görmemek daha iyidir. Eğer çok takarsanız o da size takılır. Hayaletler dikkat çeker. Ne kadar çok düşünürseniz o kadar çok görürsünüz. Anladım dedim. Ama nasıl unutabilirdim ki? Hastaneden çıkarken koridora bir kez daha baktım. Karanlık ve sessizdi. Hiçbir şey yoktu. Belki de hayal görmüştüm. Belki de ağrı kesicilerin etkisiydi. Kendimi bu şekilde teselli etmeye çalışarak dışarı çıktım. Dışarıda hava çok soğuktu. Nefes aldığımda buhar çıkıyordu ağzımdan. Sokaklar ıssızdı. Sadece uzaktan bir arabanın motor sesi geliyordu. Bir taksi çevirdim. Bu sefer başka bir şoför vardı, genç birisi. Müzik açtı, neşeli bir şarkıydı. Benim halime hiç uymuyordu. Eve döndüm. Saat sabahın 4'üydü. Yatağa uzandım ama uyuyamadım. Gözlerimi her kapattığımda o beyaz önlüklü gölgeyi görüyordum. Karanlık koridorun sonunda durup bana bakan o figürü. Gözlüğünün camlarındaki o yansımayı, o boş bakışı. Sabah olduğunda ilk işim internetten araştırma yapmak oldu. Doktor Vedat Şehir Hastanesi ölüm diye yazdım. Karşıma onlarca haber çıktı. Gerçekten de 8 yıl önce tam olarak söylendiği gibi gece nöbetinde kalp krizi geçirerek ölmüştü. Haberlerde fotoğrafları vardı. Genç yaşlardan başlıyordu fotoğraflar. Tıp fakültesinden mezun olurken beyaz önlüğünü giydiği fotoğraf. Hastanede çalışırken çekilmiş bir fotoğraf. Ve son olarak tam öldüğü yıl çekilmiş bir fotoğraf. Fotoğrafı gördüğümde mideme kramp girdi. Ekranı büyüttüm, iyice baktım. Aynı adamdı. Tam olarak aynı. Gözlük, yüz hatları, saç şekli, her şey aynıydı. Benim gördüğüm adamdı. Hayalet gerçekti. Ben gerçekten bir hayalet görmüştüm. O gün bütün gün evde kaldım. Hiçbir şey yapamadım. Televizyon izledim ama ne izlediğimi bilmiyordum. Yemek yedim ama tadını almadım. Sadece düşünüyordum. Neden ben? Neden beni seçmişti Doktor Vedat? Yoksa ben seçilmemiş miydim? Belki de o koridordan geçen herkese görünüyordu. Günler geçti ama o gece aklımdan çıkmıyordu. Arkadaşlarıma anlatmadım. Anlatsam inanmazlardı zaten. Ama ben biliyordum ki o gerçekti. Gördüğüm şey gerçekti ama bir şey beni rahatsız ediyordu. O gece neden Doktor Vedat'ı görmüştüm? Neden ben? Bu soruların cevabını bulmak için tekrar hastaneye gitmeye karar verdim. Belki cevapları orada bulabilirdim. Bir hafta sonra yine gece saatlerinde o hastaneye gittim. Bu sefer hasta değildim, sadece cevap arıyordum. Kapıdan içeri girdiğimde hemşire Deniz'i aradım. Nöbetçi hemşire masasında oturuyordu, evrak dolduruyordu. Beni görünce şaşırdı. Kalemini düşürdü. "Berkay Bey, sizi burada görmek şaşırttı," dedi. "İyi misiniz? Yine bir şikayetiniz mi var?" "İyiyim ama size bir şey sormaya geldim," dedim. Masaya yaklaştım. O gece neden Doktor Vedat'ı gördüm? Bir sebebi var mı? Hemşire Deniz düşünceli göründü. Kaşlarını çattı. "Bilmiyorum.
Belki tesadüf, belki de değil. Ama bir şey fark ettim yıllar içinde. Doktor Vedat'ı görenler genellikle zorlu bir dönemden geçen insanlar oluyor. Hasta olanlar, endişeli olanlar, acı çekenler, yalnız olanlar. Sanki onlara yardım etmeye mi çalışıyor diye sordum. Belki, dedi hemşire Deniz. Belki de sadece görevini yapmaya devam ediyor. Belki de ruhlar öldükten sonra bile vazifelerini sürdürüyor. Kim bilebilir ki? Bizler yaşayanlar ölümü tam anlamıyla bilemeyiz. Ben onunla konuşabilir miyim diye sordum. Belki çılgınca bir soruyla ama cevap almak istiyordum. Hemşire Deniz şaşırdı. Ama belki dinleyebilir dedim. Belki ona bir şey söyleyebilirsem, belki o zaman huzur bulur ve gider. Hemşire Deniz başını iki yana salladı. Birçok kişi denedi bunu. Hocalar geldi, din adamları geldi. Hiçbiri işe yaramadı. Yine de denemek istiyorum dedim. Hemşire Deniz uzun uzun bana baktı. Sonra derin bir nefes aldı. Tamam ama ben sizinle gelemem. Geç saatlerde o koridora gitmekten korkuyorum. Ama eğer gerçekten istiyorsanız gidin. O koridorda bekleyin. Belki görünür size. O gece hastanede biraz daha kaldım. Bekleme salonunda oturdum, koridorlara baktım. Saat 3'e geldiğinde o karanlık koridora doğru yürümeye başladım. Kalbim delice çarpıyordu. Her adımda durup geri dönmeyi düşündüm ama devam ettim. Koridora vardığımda elektrikler kendi kendine söndü. Karanlık çöktü. Sadece uzaktan gelen acil çıkış ışıkları koridorun ucunu aydınlatıyordu. Cep telefonumun fenerini açtım ama ışığı titrek tutuyordum. Elim titriyordu. Koridorun sonunda bir figür gördüm. Doktor Vedat duruyordu. Bu sefer bana dönüktü. Yüzünü net görebiliyordum. Yüzü solgundu, gözleri boştu, bakıyordu ama görmüyordu. Ağzı hafif aralıktı. Beyaz önlüğü neredeyse parıldıyordu karanlıkta. Elindeki mavi dosya hala yerindeydi. Doktor Vedat dedim sesim titreyerek. Boğazım kurumuştu. Neden hala buradasınız? Figür hareket etmedi. Sadece bana bakıyordu. Gözleri boş ve üzgündü. Sanki içinde sonsuz bir acı vardı. Derin bir yalnızlık. Artık dinlenebilirsiniz dedim. Sesim yankılandı koridorda. Göreviniz bitti. Artık gitmenin zamanı geldi. Aileniz sizi bekliyor. Kızınız sizi bekliyor. Doktor Vedat'ın dudakları kıpırdadı. Çok yavaş, çok hafif. Bir şey fısıldadı ama sesini duyamadım. Ona yaklaştım. Kalbim delice çarpıyordu. Her adımda duraksadım ama yine de ilerliyordum. 3 metre kalmıştı aramızda. Sonra 2 metre. Sonra 1 metre. Hastalar, hep hastalar, dedi Doktor Vedat. Sesi yankılıydı, uzaklardan geliyordu. Sanki bir tünelden geçerek ulaşıyordu bana. Onlara yardım etmeliyim. Onlar bana muhtaç. Artık onlara yardım edemezsiniz dedim. Gözlerime yaşlar doldu. Siz artık burada değilsiniz. Gitmeniz gerekiyor. Huzura kavuşmanız gerekiyor. Doktor Vedat başını iki yana salladı. Gidemem, görevim henüz bitmedi. Daha çok hasta var. Onlar ne olacak? Başkaları bakacak onlara dedim. Başka doktorlar var. Onlar işini yapıyor. Siz kendi huzurunuzu bulmalısınız artık.
Doktor Vedat'ın gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Ama gerçek bir yaş değildi. Daha çok ışık gibi bir şeydi. Parlak, beyaz bir ışık. Ailem dedi. Onları çok özledim ama buraları bırakamam. Onlar sizi daha çok özlüyor dedim. Kızınız sizin yüzünüzden doktor olmayı bıraktı. Çünkü sizi kaybettiği için çok acı çekti. Ama siz giderseniz belki o da huzur bulur. O anda elektrikler tekrar yandı. Koridor aydınlandı ve Doktor Vedat kayboldu. Ortada kimse yoktu. Sadece ben vardım, yalnız ve korkmuş bir şekilde o koridorda. Elim hala titriyordu ama içimde garip bir his vardı. Sanki bir şey değişmişti. Hemşire Deniz koşarak geldi. Onunla konuştum dedim. Hala şoktaydım. Doktor Vedat'la konuştum. Konuştu benimle. Hemşire Deniz endişeli göründü. Koluma dokundu, elim buz gibiydi. Berkay Bey, sanırım sizin bir uzmanla konuşmanız gerekiyor. Bir psikolog belki. Hayır, anlamıyorsunuz dedim. Sesimi yükselttim. O gerçek. Hala burada. Ve gitmeyi reddediyor. Çünkü hastalarını bırakmak istemiyor. Hemşire Deniz koluma dokundu. Gelin, sizi dışarı çıkarayım. Size bir bardak su getireyim. Sakinleşmeniz lazım. Ama ben dinlemedim. O koridordan çıktım ve bir daha asla o hastaneye dönmeyeceğime yemin ettim. Ama Doktor Vedat'ın hayaleti hala peşimdeydi. Gece rüyalarıma giriyordu. Bazen uyandığımda odamda durduğunu görüyordum. Pencerenin yanında, yatağımın ucunda, her zaman aynı ifadeyle. Boş gözler, üzgün yüz. Ertesi gün psikiyatriye gittim. Doktor Leyla Hanım orta yaşlı, tecrübeli bir kadındı. Ona her şeyi anlattım. Hastaneyi, Doktor Vedat'ı, gördüklerimi. Sabırla dinledi. Not aldı. Berkay Bey, bu sizin anlattıklarınız travma sonrası stres bozukluğuna işaret edebilir, dedi. Stresli bir dönemden geçiyorsunuz ve zihniniz bunu hayaletler görmek şeklinde yorumluyor olabilir. Ama ben gerçekten gördüm, dedim. İnternette araştırdım. O doktor gerçekten öldü. Fotoğrafını gördüm, aynı adamdı. Biliyorum, dedi Doktor Leyla Hanım. Ama bazen zihnimiz bize oyunlar oynar. Özellikle korku ve endişe durumlarında. Size ilaç yazacağım, 3 ay kullanacaksınız ve haftada bir görüşeceğiz. Zamanla bu görüntüler azalacak. İlaç kullanmaya başladım ama bir şey değişmedi. Doktor Vedat hala görünüyordu. Sabahları aynanın yanında, öğlen mutfakta, akşamları oturma odasında. Her zaman aynı şekilde. Hiç konuşmuyordu artık. Sadece bakıyordu. Bir gün bir hafta sonra gazetede bir haber gördüm. Şehir hastanesi kapatılıyordu. Finansal sorunlar nedeniyle artık hizmet veremeyecekti. Binanın yıkılıp yerine yeni bir alışveriş merkezi yapılacağı yazıyordu. Kalp atışlarım hızlandı. Belki şimdi Doktor Vedat giderdi. Belki hastane yıkılınca o da huzura kavuşurdu. Yıkım günü oraya gittim. Binanın etrafına bariyer çekilmişti. İzlemek için birkaç kişi toplanmıştı. Eskiden o hastanede çalışanlar, eski hastalar, hepsi üzgün görünüyordu.
Burası çok anılarla dolu, dedi yanımdaki yaşlı bir adam. Oğlum burada doğdu 40 yıl önce. Şimdi yıkılıyor. Evet dedim. Çok anılar var burada. Ekskavatör çalışmaya başladı. Duvarları yıkıyordu. Toz bulutları havalanıyordu. İlk vuruşta binanın yan cephesi çöktü. İkinci vuruşta acil servis bölümü yıkıldı. Üçüncü vuruşta tam o koridor yıkıldı. Doktor Vedat'ın geçtiği, öldüğü koridor. Ve o anda enkaz arasında bir anlığına beyaz önlüklü bir figür gördüm. Doktor Vedat son kez göründü. Ama bu sefer farklıydı. Yüzünde bir gülümseme vardı. Hafif, çok hafif. Sanki sonunda huzur bulmuştu. Elini kaldırdı, bana el salladı, sonra kayboldu. Toz bulutlarının arasında yok oldu. Gözyaşlarım boşaldı. Neden ağladığımı bilmiyordum. Belki üzüntüden, belki rahatlamadan. Doktor Vedat sonunda gitmişti. Sonunda huzura kavuşmuştu. Beyefendi, beyefendi iyi misiniz diye bir ses duydum. Ama sesi tanıyamadım. Her şey karanlıklaşıyordu. Sonra bir ışık gördüm. Parlak, çok parlak bir ışık. Gözlerimi açamıyordum. Göz bebeklerine bak, tepki veriyor mu dedi bir kadın sesi. Evet uyanıyor dedi başka bir ses. Erkek sesi. Gözlerimi yavaşça açtım. Önce her şey bulanıktı. Sonra netleşmeye başladı. Beyaz bir tavan gördüm. Neon ışıklar, tıbbi cihazlar ve beyaz önlüklü insanlar. Berkay Bey, beni duyuyor musunuz diye sordu genç bir hemşire. Gözlerine baktım. Tanıdık geldi ama hemşire Deniz değildi. Başka biriydi. Ben neredeyim diye fısıldadım. Sesim çıkmıyordu. Boğazım kupkuruydu. Hastanedesiniz yat dedi hemşire. Ameliyattan yeni çıktınız. Her şey yolunda. Ameliyat mı dedim. Hiçbir şey hatırlamıyordum. Ne ameliyatı? Apandisit ameliyatı dedi hemşire. Yanıma yaklaştı, nabzımı kontrol etti. Buraya geldiğinizde çok kötüydünüz. Acıdan bayılmışsınız. Apandisitiniz patlamak üzereymiş. Hemen ameliyata aldık sizi. 2 saat sürdü ameliyat. Kafam karma karışıktı. Ama ben Doktor Vedat'ı gördüm dedim. O koridorda hayaleti vardı. Hemşire gülümsedi. Anlayışlı bir gülümseme. Anestezinin etkisi henüz geçmedi. Ameliyat sırasında uyutulmuştunuz. Rüya görmüş olabilirsiniz. Anestezi altında çok gerçekçi rüyalar görülür. Hayır, gerçekti dedim. Ama sesim inandırıcı değildi. Kendim bile emin değildim artık. Hemşire Deniz vardı, bana her şeyi anlattı. Bizim burada hemşire Deniz diye biri çalışmıyor dedi hemşire. Ben hemşire Selin. Ameliyattan beri yanınızdayım. Hiç ayrılmadım. Başımı döndürdüm, etrafıma baktım. Burası modern bir hastaneydi. Temiz, aydınlık, yeni cihazlarla dolu. O eski hastanenin hiçbir özelliği yoktu. Duvarlar beyazdı, çatlak yoktu. Işıklar parlaktı, vızıltı yoktu. Her şey yepyeniydi. Burası şehir hastanesi mi diye sordum. Hayır, dedi hemşire Selin. Burası üniversite hastanesi. Sizi buraya getirdiler. Şehir hastanesi 3 yıl önce kapatıldı zaten. Hatırlamıyor musunuz? Yerine bir alışveriş merkezi yapıldı. Şok olmuştum. Her şey bir rüya mıydı? O karanlık koridorlar, Doktor Vedat, hemşire Deniz, her şey. Ne kadar süredir buradayım diye sordum. Sabahtan beri dedi hemşire Selin. Saat 9'da geldiniz acile. Öğlen ameliyata alındınız.
Şimdi saat 5, yaklaşık 6 saat oldu. Ama ben o kadar çok şey gördüm dedim. Kafam karışıktı. Günler geçti, haftalar geçti. Hastane yıkıldı, her şeyi gördüm. Hemşire Selin koluma nazikçe dokundu. Anestezi öyle bir şey işte. Size sanki günler geçmiş gibi gelir ama aslında sadece birkaç saat. Çok gerçekçi rüyalar görürsünüz. Sanki yaşıyormuşsunuz gibi. Ama o kadar gerçekti ki dedim. Gözlerim doldu. Doktor Vedat o kadar gerçekti. Onunla konuştum. O üzgündü, hastalarını bırakmak istemiyordu.